Günaydın arkadaşlar. İyi günler. Bak, benim ektiğim gibi büyümüyor bunlar ki kendi kafalarına göre. Koca koca arık yaptım. Ama bak ne bir arık görünüyor ne bir yol görünüyor. Bugün de hava çok rüzgarlı. Buraya iki sıraya kavun ektiydim. Kavunlar kendi bildiklerine domatese de gelmişler. Ta fasulyelere gelmişler. Fasulyeler desen öyle. Herkes kendi imparatorluklarını ilan etmişler. Hiç içinde adım atılacak yer yok. Fakat verimi güzel maşallah. Maşallah maşallah. Geçen iki sefer şu küçücük yoldan şu kovayla bir sıradan birer fasulye aldım. Yani o kadar güzel. Övünmek gibi olmasın ama bayağı güzel bahçıvanım. İyi bahçıvanım yani.